Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yaptığım Lego'dan kutu yapacağım. Şu ana kadar hiç Lego videosu çekmedim. Oysa benim çok fazla Legom var. Artık bundan sonra Lego Lego kutu serilerim olacak. Kendim yaptığım kutuları size göstereceğim. Ee, bunu bir videodan ilham aldım ama tamamen kendi fikrim. İlk olarak şu parçamızı alıyoruz.
Sulara gömüldü.
Şöyle minik bir parçamız geliyor. Tahmin ettiğiniz gibi şuraya sokuyoruz bunu.
Çekim yapan adamdan başka kimse yoktu. Heyelanda yaralanan olmadı.
Şunu alıyoruz. Bu parçayı alıyoruz sonra. Etrafa bakıyorum. Ee, bir de bura var. Yok, oradan aldık. Ne düştü? Heh, bu parça düşmüş. Sonra şuradaki alana sokuyoruz. Arkadan bir parça çıkıyor. Üçlü parçası. Sonra bu üçlü parçasını buraya sokuyoruz. Sonra burada bir para parçam var. Benim param para üstüne resmi olan para parçam olmadığı için bu yeşil parça. Nasıl geri bunu yaptığımız ise şu parçayı ilk olarak buraya sokuyoruz. Ve buradan bu parça çıkıyor. Bunu biraz içeri sokmak lazım. Sonra bu parçayı buraya sokuyoruz. Şu parçayı alıyoruz. Bu parçayı şu şu şunu şunun parçasını bulamadım. Bir de bunu. Ama gerisi normal. Ee, sonra bu parçayı buraya sokuyoruz. Bunun yapımını istiyorsanız elli like atıp bir de atabilirsiniz.
Hikayenin içindeki P kırk serisi.
Abone olmayı unutmayın ve abone abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Galeriyle keşfet.
Bay bay.